Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte birazcık üzücü bir günümüzü paylaşacağız. Evet, maalesef biraz üzücü. Arkadaşlar bugün neden üzücü olduğunu söyleyeyim ve birazcık enerjimin küçük olduğunu da söyleyeyim. Arkadaşlar Rose aramızdan ayrılmak zorunda. Birkaç aylığına, yani birazcık uzun olacak ama daha sonra videolara ben de katılacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu benim için çok üzücü oldu. Arkadaşım için de çok üzücü oldu. Ama nedeni de söyleyelim. Rose'nin babası yani Fransa'dan bir tane iş teklifi aldı ve o yüzden Fransa'ya taşınacaklar. Anne, baba, kardeşler falan. Rose de üzüldü yani, o da gitmek istedi. Gidecek yani o da Fransa'ya. Ama ailesi ondan birkaç gün önce gitti. O da bugün gidecek. Çünkü yani Rose'ye birazcık işi vardı. O yüzden birazcık geç gitti ailesiyle. Yani ailesi gitti ondan önce ev falan tuttular. Fransa'da işte. Rose de şimdi hazırlanacak ve birlikte onunla gideceğiz. Evet, çok üzücü bir durum arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Evet, Rose daha yeni uyandığı için arkadaşlar bu şu anda gece uyuduğu şeyle videoda, o yüzden üstünü falan değiştirsin. Valizini falan hazırlayacağız ve gidecek işte. Evet, ben hemen şimdi üstümü seçeyim. Kanka birazcık hava bugün soğuk, bir şeyler alayım mı? Ya ben de tam üstümü değiştirmedim ama ben şunu giyeceğim. Bir dakika hemen giyeyim. Bunu giyeceğim. Sen ne giymek istersin? Bir bakayım. Şunu giyeceğim ben. Tamam. Ay dur, alamadım kanka. Vallahi sinir oldum ha. Tamam dur bir dakika. Şöyle. Ha. Tamam. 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 Şimdi Rosa kendi kıyafetlerini alacak. Evet. Çok üzücü bir durum arkadaşlar ama yapacak bir şey yok işte yani. O yüzden. Ama mayom kalmış burada. Dur mayomu da alayım, mayomu. Burada unutacaktım neredeyse, ki almışım yanıma. Evet. <laughs> Kanka bu sende kalsın mı? Niye? Ya benden sana kalsın işte. Kanka sen gelmeyecekmiş gibi öyle değil mi? Çok üzülürüm. Tamam ama yine de sende kalsın. İyi tamam. Bu da benden sana hatıra kalsın. Tamam. Bu benim arkadaşlar çünkü böyle saç rengine falan ya ben almıştım. Böyle hemen alayım. Evet arkadaşlar, ben bu kadarını aldım. Evet, saç şeylerini alacak mısın? Yok, ben almak istemiyorum. Ama şunu alayım mı? Şunu. Tamam. Şu anda kendimi cidden çok kötü hissediyorum yani. Uf, tamam sen biraz daha hazırlan. Ben burada birazcık oturacağım. Tamam, hemen hazırlanayım. Şöyle uf, ben de gitmek istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Hemen şu telefonumu da alayım.
De şunu. Krem falan hiçbir şey almayacağım çünkü yani gerek duymuyorum. Bu kadar, ben bu kadar şey aldım çünkü İngiltere'de de yerleşeceğimiz için oradan da alırız. Kanka efendim, ben çok bir şey almadım çünkü hani İngiltere'ye yerleşeceğiz ya. Evet. O yüzden yani oradan alırım ben birkaç şey, bakım ürünü falan. Tamam. Hadi gel bak, çok üzülme. Zaten birkaç ay sonra görüntülü de konuşuruz seninle. Niye bu kadar üzülüyorsun? Üzülme. Ben de üzülüyorum ama yani yine de sen de gelirsin, ben de gelirim senin yanına. Olur ama olsun kanka ya. Tamam neyse hadi gel aşağı kata inelim. Tamam arkadaşlar. Üzüldüm ama neyse hadi bakalım iniyoruz. Evet iniyoruz. Hadi gel. Tamam ben şöyle. Şunu kapatalım. Gel. Solundan falan almak istediğin bir şey var mı? Bak sonra şeyde mi? Bir dakika gezineyim. Aa efendim pardon, sizin daha yeni uyandığınızı bilmiyordum. Sorun değil, sorun değil. Ya evde yabancı değiliz. Maskeni çıkartabilirsin Melisa. Tamam efendim. <clears throat> Şunu çıkartayım. Ha bu arada arkadaşlar tanıtayım. Bizim çalışanımız Melisa. Evle ilgili böyle sorunlar falan. Yani ev temizliyor falan, ilgileniyor yani. Evet. Kanka buradan da bir şey alacağım. Niye? Yani çıkayım ben. Uf kanka ya çıkmanı da istemiyorum ki. Üf, tamam. Rose Hanım gidiyor mu? Evet yani şey gidecek Fransa'ya. Aa, çok üzüldüm Rose Hanım ya. Çok iyi birisiniz. Teşekkür ederim. Şöyle çıkayım. Ama biraz da kötü biri. Ne? Evet beni bazen dışladığın günler de oluyordu. Neyse hadi gel. Videoda olmaz böyle konular. Gerçek hayatımı anlatamam videoda. Ahem. Şimdi hava soğuk olmadığı için bunları almama gerekmiyor gel. Olmadığı için. Açalım şu kapıyı. Gel maske de takalım. Korona var. Tamam. Melisa Hanım biz çıkıyoruz. Tamam tamam. Geldim bir dakika hanımefendi. Geldim. Tamam bizim arkamızdan kilitlersin kapıyı. Tamam efendim görüşürüz. Sizi çok özleyeceğim Melisa Hanım. Ay Melisa Hanım diyorum pardon Reze Hanım. Ay, sorun değil, ben sizi çok özleyeceğim. Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Arkadaşlar Rose eline şey aldı çünkü yani hiçbir şey yemedi sabah, o yüzden. Ama zaten şeyde yer ya, uçakta. Evet uçakta servis ediyorlar. Neyse hadi bay bay. Bay bay, birlikte gitmeyecek miyiz? Ha doğru, ben araba süremiyorum, gel. Tamam ben arabayla süreceğim arkadaşlar. Hehe, ben araba sürebiliyorum. Üf tamam, kıskandırma herkesi, geç. Tamam geçtim. Hadi gel kanka. Tamam dur, arabadan daha yeni çıktık kanka. Tamam dur, açıyorum kamerayı. Tamam aç. Evet arkadaşlar biz şimdi geldik gördüğünüz gibi. Huh, çok korkuyorum. Bu arada arkadaşlar ailem gitmemiş. Yanlış söyledim kankam. Evet yanlış söyledim. Onlar bizi şu anda bekliyormuş burada. Evet. <clears throat> Gel geçelim. Tamam. Merhaba. Pasaportunuzu görebilir miyim? Aa biz pasaportumuzu getirmemiştik. Aa evet. Tamam hemen pasaport alabilirsiniz. Evet, tamam kayıt yaptıralım. Arkadaşlar kişisel bilgiler olduğu için söylemeyeceğim. Yani özel şeyler, yani nasıl söyleyeyim, kimlik şey falan yazıyorlar oraya. O yüzden şey yapılıyor. Evet o yüzden kaydı kapatınız lütfen. Evet teşekkür ederiz, pasaportu aldık. Evet rica ederim. Arkadaşlar aslında bunun böyle bir pasaport aldık ama bunun kartlı şekli de varmış. Evet ama ben istemedim. Evet. Neyse şöyle koyacağız değil mi? Hı hı. Aa, anne baba. Aa kızım. Ha, biz de şurada çantalarımızı alacaktık, bavullarımızı. Ha tamam alalım o zaman. Hı. Ay oğlum alsana şunu. Ha, tamam anne aldım. Şöyle mor alayım ben. Benim mor benim de. Tamam mavi de alabilsem ben bir. Kendimkisine. Ha tamam. Tamam gel kanka ben seni oraya kadar götüreyim. Tamam. Aa, bir dakika durun. Şurada güvenlik tarama şey yapıyoruz. Ha tamam. Aa burada nasılsın Ahmet? İyiyim abla, sen nasılsın? Ben de iyiyim. Şöyle bavullarınızı koyun lütfen. Tamam içinde kötü bir şey yokmuş. Siz de koyun. Sizinkisinde de yok. Siz de koyun. Tamam. Tamam. Siz de koyun beyefendi. Siz de gidecek misiniz? Ha, yok ben onların tanıdıklarıyım da. Ha tamam. Tamam. Bu ışık yanıp yanınca olup nasıl yani? Işık yanınca olmadığı anlamına geliyor. Yanmayınca da var olduğu anlamına geliyor. Enteresanmış. Neyse evet. Şurada da sizi tarayalım lütfen. Herkesi şöyle geçsinler.
Tamam. İçinizde uyuşturucu bir şeyler var mı diye bakıyoruz. Tamam. Yani küçücük çocuklar ne olabilir ki, neyse. Tamam, şöyle uçağınızda bekleyebilirsiniz. Gel ben erkeğe gideceğim. Tamam. Kanka. Ay kanka çok heyecanlıyım. Ben de. Maskemi çıkartayım. Biraz enerji içeceği içeyim. Şunu koyayım. Şöyle. Ay kanka. Sağ ol. Dur bir dakika. Ay veremedim. Ha. Evet hadi bakalım birazcık bekleyelim. Fransa'ya giden uçak kalkmak üzere. Kanka hadi gidiyorsunuz. Evet. Hadi gel bakalım. Hı. Görüşürüz kızım. Görüşürüz Sofya. Görüşürüz. Şöyle şey yapayım mı? Görüşürüz kanka. Görüşürüz Sofya abla. Görüşürüz tatlım. Görüşürüz. Görüşürüz kanka. Ay kanka çok kötü oldum ya lütfen. Tamam kanka üzülme. Gene göreceksin beni. Biliyorum ama neyse hadi arkadaşlar. Şeylerinizi alabilir miyim, pasaportlarınızı? Şöyle buyurun. Kontrol etmem lazım. Buyurun. Tamam. Hiçbir sorun yok. Geçebilirsiniz. İyi uçuşlar dilerim. Ay kanka. La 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 la. Abla ben senin yanında oturayım mı? Anne ablamın yanında oturayım mı? Tamam otur oğlum. Hı. Ay. Tamam şöyle koyayım şunu. Ben de koyacağım. Ya biz de buraya koyalım. Tamam. Evet sayın yolcularımız. Birkaç dakika sonra kalkacağız. Kanka. Kanka görüşürüz. Görüşürüz. Ay çok kötüyüm şu anda. Ağlamak istiyorum. Evet arkadaşlar şu anda <laughs> çok kötü hissediyorum. Hanımefendi iyi misiniz? Tövbe estağfurullah, kadın çarpıldı galiba. Hanımefendi iyi misiniz? Kendimi çok kötü hissediyorum. Tövbe tövbe hanımefendi. Ha, burada bir tane telefon var mı? Var, şurada hanımefendi. Tamam hemen aramaya gidiyorum birisini arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, aradım. Bir tane daha kankam vardı. O geliyor şimdi. Çok kötüyüm. Hanımefendi yani iyi misiniz? Hastaneye gitmek ister misiniz? Ne oldu? Yok bir şey, kendimi sadece çok kötü hissediyorum. Kankam gitti de. Ay çok üzüldüm. Geçmiş olsun. Thank you. Şöyle geçin, ben de işimi bekleyeyim. Of, çok kötüyüm. Çık çık tamam, çık çık. Tamam, park ettim. Kanka. Kanka tamam, ağlama ya. Ağlama bak, çok üzüldüm. Zaten hemen aradın. Korktum, hemen arabanın anahtarını alıp çıktım. Üzülme. Kendimi çok kötü hissediyorum. Ben evde şimdi ne yapacağım? Tek kaldım. Ne yapacağım? Kanka ben seninle kalayım mı? Yani yalnız kalmaya çok alışkın değilsin ya. Evet arkadaşlar, benim böyle bir sorunum var. Yalnız kalmaktan korkuyorum. Yani birazcık üzülüyor fazla, hatta çok duygusal bir kankam var. Maalesef. Neyse. Hadi gel. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Bugün üzücü bir gün oldu. Hepinizi seviyorum. See you later. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Bye bye. O da benim de arkadaşım ama ben ağlamadım. Niye? Çünkü geri gelecek ya da görüntülü konuşuruz yani. Bu kadar üzülmene gerekmiyor. Şimdi herkes tepki gösterecek. Sus. Neyse. Evet arkadaşlar. Şimdi hadi gel gidelim. Gidelim. Ay bay bay. Bay bay arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eve geldim gördüğünüz gibi. Evet videonun orada bitişini yapmıştım ama <laughs> neyse. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.